Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Evet, şu an açılıyor oyunumuz. Hadi açıl. Ha. Hadi. Evet, açılmıyor. O yüzden ben durduracağım. Hah, açıldı tam. Şöyle bunu almıyorum. Evet, bugün ne yapacağız? Bilmiyorum. <laughs> Hiç plansızım. Sıfır like var. Hangi, neymiş acaba bunun evi? Evet arkadaşlar. Sıfır like hak ediyor. Bu ne ya? Bu ne? Ne yapmış? <laughs> Bu ne? Salon çok saçma. Fırın var salonunda ya. Sıfır like olması normal yani. Çok şa- değişik. Neyse. Hadi bakalım birilerinin çektiği fotoğraflara bakalım. Aa, bu nerede? Bilmiyorum. Parkur. Aa, bu nereden çıkmış? Bilemiyorum. Neyse. Hadi gidelim. Parkur yapmaya. Orada parkurlar var. Oraya nasıl çıkılıyor acaba? Zıplayan ayakkabıyla mı çıkacağız acaba? Fikrim yok. Bir fikrim hiç yok. Aa, burada trambolin varmış. Bununla çıkıyor olabiliriz. Nasıl çıkacağız? Oraya kadar zıplamaz ki bu trambol. Zıplamayan ayakkabı hayatta çıkmaz yani. Trambolinden daha kötü. E nasıl çıkacağım ben onu? Aa, bir dakika bir dakika. Bakın. Yani bir şey keşfettim. La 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 la. Ee. Şu permi şeyin üzerine çıkacağım şimdi. Heh, başardım. Zafer. Tamam. Hadi. Heh. Oh, oradan da. Aa, hayır ya. Hayır ya. Tekrardan yapacağız artık. Allah. Yaprağa çarptım.
Heh, tamam. Hayır. Allah'ım ya Rabbim, çıldırtacağım. Çıldıracağım. Hadi. Olacak. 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 Beni sinir etmeye hakkı yok. Hakkın yok. Aa! İçeriye girmeyeceğim ben. O kadar emek sarf ettim ben. Ne yapacağız şimdi? Bu ne? Bu ne? Aa! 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 Ay çok güzel oldu ya. <laughs> Ay çok mutluyum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu yumurtadan çıktı. Hani ben hani ben diyorum arkadaşlar. Hani ben neden dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şarj azdı. Ben de bu videoyu çekiyordum. O zaman da şarj bittiğince de uygulama algılamamış onu. Ve oradaki bütün yaşadıklarım boşa gitti. O. Evet öyle bir şey oldu. O yüzden ondan bahsetmeyeceğim. Zaten şey olmuyor zaten. Hoppa. Haberdar olmadığınız için. Hoppa. Nereye atlıyorduk bunda? Ben yapra yanlış yapraktan atlamışım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hadi. Heh. Birinci yaprak. İkinci yaprak. Çıldıracağım. Haydi Azra, haydi Azra, haydi. Ben Roblox'ta bu kadar kötü oynamıyorum. Yani yeni bir oyun keşfettim. Tower of Hell'e çok benziyor. Onu da çekeceğim yakında. Bu arada şöyle bir duyuru yapayım. Ee, Pix videosunu, yani bu oyunun videosunu benim kanalımda yayınlayacağız. Biliyorsunuz ki bazı videolarımda demiştim. Zeynep diye bir arkadaşım kanalı var. Orada da bu çekiyordu. Ve oradan da şöyle bir şey olacak. O Roblox çekecek. Ve onun kanalında benle Roblox çekeceğiz. Benim kanalımda da Pix videosu çekeceğiz. O yüzden takipte kalın.
Evet, şu çiçeğe zıplamaya çalışacağım. Yapabilir miyim? Yaptı. Ee, Mükemmelim ya. Süper kahraman. Herkesi kurtarırım ben. Ya. O kadar yol gitmişim, orada öldüm ya. Böyle saçmalık olmaz. <laughs> Hadi ta en baş. Ya arkadaşlar, şu ayakkabıyı kullanmak o kadar mı zordur ya? Alışamadım hala. Uf. Ben bu ayakkabıyı aslında biliyorum. Bizim bahçede böyle bir etkinlik oluyordu. Onda da giyiyorduk ama artık yok. Heh. Sonunda. Sonunda ya. Sonunda geri geldim. Sana atlayacağım çiçek. İnadına da inat. Başardım. Dünya rekoru. Ah, hayır. Çok sinirliyim. Oo, kalp krizi geçirmişim. Oo, arkadaşlar tam çıkmıştım oraya. Ya nasıl bir beceriksizlik var bende. Ya. Aa, çok üzülüyorum. Ya o kadar yere gelmişim. Burada mı ölünür da? <laughs> Aa! Neyse. Devin mobile şeyi alayım da. <laughs> Çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Bir parkur yapacağım diye bu kadar uğraştım ama. Olmuyor. Olmuyor. Çıldırtacak bu ayakkabı. Ya bu kadar sinir olmaz. Kontrol çok zor. Ya! Bağırdığım için özür dilerim ama arkadaşlar yani. Bu ne böyle? on saat uğraşıyorum yalnız bu denemede de olmazsa yani bu denemede değil arkadaşlar. <laughs> Karar verdim, bu denemede değil, bu denemede. Eğer çok düşersem, çok sinirli olursam, zaten şu an sinirliyim ama iyice sinirli olursam artık yetecek artık yani başka bir yere gideceğim. Yani yetti. Benim beceriksizliğim. Şu ayakkabıyı iki dakikadır kullanamıyorum ya. Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah. Allah'ım.
Girl, girl, singing. Ee, buradan nasıl atlayacağız? Ha, trambolin varmış. Buraya değilmiş ha. Buraya değilmiş. Buraya değilmiş artık. Ve bu trambolin beni öldürecek gibime geliyor. Oh, oraya tırmanılacak zannettim. Bu ne be? Ne tür bir parkur bu? Ha, şuradaki... Ha. Trambole atlar mıyım? Sizce atlar mıyım arkadaşlar? Atlayamazmışım. Ah. Yeter be. Yeter. Uğraştım. Oh. Bu kadar stres yeter bana. Dı. Dı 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 dı. on dakika olmuş. Yakında kapanacağım. Kapatacağım yani. Ben gene bu do ay dolabı seçiyorum. Çok tatlı. Gel okula geldim yalnız. <laughs> Okul çok bomboş. Arkadaşımla oynardan, oynarken hiç boş değildi. Şimdi boş ol... Boş yani. Şimdi hadi eve gidelim, oradan yeni eşyamızı evimize koyalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Mükemmel. Evimi değiştirdim yalnız. Şunu hemen şu yapıyorum çünkü en rengarenk olduğu için bu bunu seçtim. Şöyle bizim aldığımız yer şey nerede? Burada mı? Yok. Yok. Nerelerde? Neredesin? Nerelerdesin? Odam bol. Yerleri de değiştirdim. Duvar seçeceğim ya ben. Şu an şarkı söyledim ya, bakmayın, yalnız gerçek değil. Yalnız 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 her yerden yalnız. Yalnız da yalnız, yalnız da yalnız. Mükemmel kötü bir şarkı. Kötü değil, mükemmel kötü.
Tamam, şu mavi olsun. Yerde yok. Bu çok çirkin. Hayır. Heh, tamam. Benim aldığım yer nerede? Allah'ım! Benim aldığım şey nerede? Çok mutluyum. Nerede benim aldığım yer? Şey. Tamam, çiçek aldım. Çiçek. Bunlar işime yaramaz. Ya arkadaşlar. <laughs> Yorumlara yazın benim aldığım şey. Nerede? Dışarıda mı aldım? Yo, ne alaka? Allah'ım kazık. Heh, buradaymış, gözümün önündeymiş, görmüyorum Allah'ım. Tamam arkadaşlar, yorumlara yazmanıza gerek kalmadı. Buldum. Şu televizyonu da kaldıracağım. Şurada. Woohoo. Buldum, çok tatlı. Çok güzel diye aldım arkadaşlar. Çok hoşuma geldi. Çok hoşuma geldi ne demek? Çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Ya o da keşke birazcık daha büyük olsaydı. Şimdi bu burada dursun. Şimdi mama kaplarını ben buraya koyacağım. Kapının önüne çok geliyorlar ama olsun. Zaten biri mi bakıyordu evime?
Ne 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 ne. Bu şekilde yaptım mama kaplarını. Tamam oldu. Şu koltuğu silip onun yerine daha güzel uçan bir koltuk aldım. Bunu koyacağım. Oldu. Oldu. <laughs> Çok fakirim. Şu an buradaki hiçbir şey param yetmiyor. Ay. Video çekerken neden ben? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı yalnız. Yeni aldığımız şeyler. Bunlar çok güzeller. <laughs> Bugünkü videomuzda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.